Düzce'de kurumların üst yöneticileri ve Afet Risk Azaltma Planı eylemlerinden sorumlu temsilcilerinin katılımıyla Düzce İl Afet Risk Azaltma Planı toplantısını gerçekleştirildi. AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar'ın da katıldığı toplantıda afet risklerini azaltmaya yönelik çalışmaların hayati önemine dikkat çekerek olası depremlere karşı alınması gereken tedbirler, afetlere dirençli yerleşim birimleri ve afetlere dayanıklı toplum oluşturarak risklerin bertaraf edilmesi için ilgili bütün kurum ve kuruluşların işbirliği ve koordinasyon içinde çalışmasının önemi vurgulandı.
Değerli hemşehrilerim, afetlere dirençli yerleşim birimleri ve afetlere dayanıklı toplum oluşturmak amacıyla iki bin yirmi bir yılında hazırlanıp iki bin yirmi iki yılında seksen bir ilimizde uygulamaya aldığımız İl Afet ve Risk Azaltma Planları, İRAP diye adlandırdığımız bu planlar ile yerleşim yerlerinin doğal, teknolojik ve insan kaynaklı afetlere maruz kalmasını önlemeyi veya azaltmayı hedeflediğimiz İl Afet ve Risk Azaltma Planları toplantımızı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Afet risklerini azaltmaya yönelik çalışmaların hayati önemine dikkat çektiğimiz toplantıda olası depremlere karşı alınması gereken tedbirler kapsamında kentsel veya yerinde dönüşümün sel ve taşkınlara karşı dere yataklarında taşkın koruma ve rusubat temizliği çalışmalarının yerleşim yerlerinde belirlenen risklerin bertaraf edilmesi için ilgili bütün kurum ve kuruluşların bir saniye dahi zaman kaybetmeden işbirliği ve koordinasyon içinde çalışması yönünde istişareler yapılmıştır. İRAP planları bilimsel veriler ışığında çok paydaşlı bir anlayış ve kararlılıkla sürdürülen sahaya dönük bir eylem sistemidir. Düzce ilimizde İRAP kapsamında sorumlu kurum ve kuruluşlar tarafından yürütülen çalışmalar, takibi ve koordinasyonu gerektiren hususlar, karşılaşılan zorluk ve sorunlar ile çözüm önerileri etraflıca değerlendirilmiş ve muhtelif kararlar alınmıştır. Bu kapsamda birkaç hususa değinmekte fayda görüyorum. Afet risklerini azaltmanın afet sonrası müdahale ve iyileştirme faaliyetlerinden daha ekonomik olduğunu unutmamalıyız. Kendi bölgemize özgü risklerimizi yerel yönetimlerimizle beraber belirleyerek buna uygun afet risk azaltma çalışmalarını gerçekleştirmek için aktif olarak çalışacak, bu planları düzenli olarak güncelleyecek ve tatbikatlarla test edeceğiz. Afet risklerini azaltmak için ilimizdeki tüm paydaşlarla işbirliği ve koordinasyon içinde çalışarak kamu kurumları, sivil toplum kuruluşları, özel sektör ve vatandaşlarımızla ortak projeler geliştirecek ve afet yönetimi süreçlerinde koordinasyonumuzu güçlendireceğiz. İlimizde halkımızın afetlere karşı bilinçlenmesini sağlamak için kapsamlı eğitim programları düzenleyerek eğitimlerle afet bilincini artırıp toplumun hazırlık ve müdahale kapasitesini geliştireceğiz. En derin kalbi duygularımla sizleri selamlıyorum.